Videomu izleyen arkadaşlar, sevgili dostlarım, takipçilerim ve danışanlarım, ben Ayşen Aldo, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, on altı Mayıs'ta yirmi beş derece Akrep Burcu'nda bir dolunay meydana gelecek. Bu dolunay ile birlikte ay tutulmasını da yaşayacağız. Bugün sizlerle bu ay tutulmasının burçlar üzerindeki etkilerinden bahsedeceğim. Ancak anlatımıma geçmeden önce aranızda yeni katılmış arkadaşlarımız varsa sizler de videoyu izledikten sonra beğen butonuna basar ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini açarsanız bundan sonraki paylaşacağım videolardan da hemen haberiniz olur. Sevgili dostlar, tutulmalar bizlerin hayatındaki kadersel değişim ve dönüşümler için başlangıçlar getirir. Güneş tutulmaları hayatımızdaki başlangıçlara neden olur. Ay tutulmaları ise vedaları, ayrılıkları, bitişleri getirir. Güneş tutulmalarında etkiyi pek fazla almasak da ay tutulmalarının etkilerini çok yüksek hissederiz. Doğum haritanıza göre Akrep Burcu'nun yirmi beş derece yakında bir gezegeniniz varsa on altı Mayıs'ta gerçekleşecek olan ay tutulmasının etkilerinden daha fazla etkileneceksiniz. on Mayıs'ta İkizler Burcu'nda başlamış olan Merkür Retrosu etkisiyle de birçok konuda ikilemde kaldığımız, kararsız davranışlarda bulunduğumuz durumlarla karşılaşabiliriz. Bu ay tutulmasında birçoğumuzun hayatında geçmişte yarım kalmış ya da güneş tutulması zamanında başlangıçlar yaptığımız konular artık tamamlanacak ve sonuçlanma noktasına gelecektir. Birçoğumuzun hayatındaki ani değişimlerin bulunduğu durumlardan başka bir durumlara geçiş olacaktır. Bugüne kadar bizden gizlenen durumların artık açığa çıkması, bazı konularda hayatımızı etkileyecek kararlar almamız, sağlıklı günlük rutin yaşantımızla alakalı değişimler yaşayacağımız, ummadığımız kişilerden, ummadığımız yerlerden gelecek ani haberler olacaktır. Bilinçaltınızdaki korkularınız, endişeleriniz artık açığa çıkacak ve onlardan kurtulacaksınız. Radikal köklü değişimler yaşayabileceğimiz durumlarla karşılaşacağız. Kadere ve hayatımızın akışına teslim olmamız gerekir. Bazı konular ve olaylar bizim irademiz dışında gelişecektir. Fakat her ne olursa olsun bizim hayrımız olduğunu düşünerek bunları kabullenirsek inanın gerçekten sonuçları bizi mutlu edecektir. İlahi adalet tecelli edecek sevgili dostlarım. Bugüne kadar yaptıklarımızın, emeklerimizin, kendimiz için, yaşam alanımız için verdiğimiz mücadelenin sanki bir hesap zamanı gibi yaptıklarımızla ödeşeceğiz. Ve birçoğumuzun gösterdiği emek ve çabanın artık meyvelerini alma zamanıdır.
Tabii bu süreç çok da kolay olmayacak. Hepimiz zorlanacağız. Zaman zaman yeter, tükendim dediğimiz anlar da olacaktır. Duygularda gelgitler yaşayabiliriz. İlişkilerde çaresizlik içinde kaldığımız anlar bile olabilir. Ama şu bir gerçektir ki külfetsiz de nimet olmaz. Bu döngüyü sabır ve kabullenmeyle atlatırsak sonuçları bizi mutlu edecek şekilde olacaktır. Genel olarak hepimizin etkileneceği konulardan bahsettim. Şimdi size burçlara göre ay tutulmasının etkisinden bahsetmek istiyorum ve hemen Koç burcu ile başlayalım. Sevgili Koç burçları, Akrep burcunda gerçekleşecek olan ay tutulması sizin sekizinci evinizde etkili olacak. Maddi konularda zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Yardım ettiğiniz ya da yardım aldığınız kişilerle alakalı gündemleriniz olabilir. Maddi konularda bir hesaplaşma, kendi kendinize yetip yetmeme hesabını yapmak gibi bir kısmınızın da korkularıyla yüzleşip artık kendini onlardan arındırmasıyla alakalı gündemleri olacaktır. Birçoğunuzun sağlık konuları tetiklenebilir. E, bu konularda biraz dikkatli olmalısınız. Özellikle de bağışıklığınızı yüksek tutmaya bakmalısınız. Satürn'ün sizin on birinci evinizde de burada sert bir etkisi olacak. İş ve kariyer konusunda bunun etkilerini de hissedebilirsiniz. Birçoğunuz belki terfi bekliyor ya da iş değiştirmek istiyor. Burada da gökyüzünden destek göreceksiniz ve kariyerinizde ilerlemeler kaydederek geçmişe bir sünger çekeceksiniz. Umarım istediğiniz her şey gönlünüzce olur. Sevgili boğa burçları, sizin yedinci evinizde etkili olacak Akrep burcundaki ay tutulması, iyi gitmeyen ilişkisi olan boğa burçlarının bu ilişkilerine bitiş getirebilir. İlişkisinde neye gideceğini bilemeyen boğa burçları ise ilişkideki yerim ne, ben bu ilişkinin neresindeyim gibi sorgularla meşgul olan düşünceleriniz sizi bir yol ayrımına getirebilir. Bazı boğa burçları ise artık ben olmaktan ziyade biz olma yolunu tercih edeceklerdir. Bu ay tutulması da zihniniz parasal konularla da çok yoğun şekilde meşgul olacak. Gelirimi nasıl arttırmalıyım, nereden gelir sağlayabilirim gibi düşüncelerde yoğunlaşacaksınız. Belki de bazılarınız iş değiştirmeye ya da yeni bir iş, işe girmenin yollarını arayacaklardır. Ee, sevgili boğa burçları, sizin on birinci evinizde Balık burcunda Mars Neptün kavuşumu etkisiyle de biraz daha mücadele etmeniz, ilişkilerde, ortaklıklarda artık nihai kararı verme zamanınız olacaktır. Tatsız giden bir evlilik ya da sürencemede devam eden bir birlikteliğin artık bitiş noktasını koyma zamanınız olabilir. Dilerim her şey gönlünüzce olur.
Sevgili İkizler Burcu, sizler ise ay tutulmasının etkilerini burç haritanıza göre altıncı evinizdeki konularda hissedeceksiniz. Öncelikle sağlık konunuz, bağışıklık sisteminiz sizin için çok önemli olmalı bu dönem içerisinde. Çalışma arkadaşlarınızla, iş ortaklarınızla ya da yaşam alanınızdaki düzeninizin değişim zamanı geldiğini fark edecek ve burada yarım kalan işler tamamlanacak veya iş yerinizi, oturduğunuz yeri değiştirip tamamen yeni bir hayata geçme adımları atabilirsiniz. Bunun gerekli olduğunu fark edeceksiniz. Bazı ikizler burçları ise arkalarından dönen dolapları, dedikoduları duyarak yakın çevre ya da iş hayatındaki bazı arkadaşlarıyla diyaloglarını bitirecekler. Eğitim alan ikizler burcu ise eğitimlerine bir ara verme, sonlandırma ya da yeni bir eğitime başlama kararı alabilirler. Bir kısım ikizler burcu ise bulundukları yerden başka bir şehre gitmeyi ya da başka bir eve taşınma gibi düşüncelerini hayata geçirmenin çabasında ol- olabilirler bu dönem içerisinde. Ay tutulmasının sizin rutin hayatınızda değişiklik yapma, yeniden doğuş zamanınız olacaktır. Dilerim tüm istekleriniz doğrultusunda hareket edersiniz. Sevgili Yengeç burçları, sizin beşinci evinizdeki konularla ilgili etkilerini gösterecek olan Akrep burcundaki ay tutulması, küçük hayallerinizi hayata geçirmekte, parasal konularda yaptığınız yatırımlarda biraz zorlanmalar getirecektir size. Ama siz Yengeç burçları hayallerinizin peşinde koşarsınız ve bu zorlanmayı da aşacaksınız. Cinsellik ve aşk hayatınızda dönüşüm zamanı başlıyor. Aşk hayatınızda sallantıda giden konular artık rayına oturacak. Boyut değiştirip düzensizlikler bitecek ve yepyeni bir düzen içinde bulacaksınız kendinizi. Bu kadersel değişim aşk ve evlilik konusunda bugüne kadar yaşamış olduğunuz sıkıntılar varsa onların bitme noktasına gelecek ve bundan sonra yepyeni bir sayfa açılacaktır. Dolunayın etkisiyle de bu ay tutulmasında eski yaşamınızı kapatıp yepyeni bir kadersel değişime geçerek aydınlanma ve güzel gelişmeler yaşayacaksınız. İş ortağınız, eşiniz veya hayat arkadaşınızdan size güzel destekler gelecek. Birlikte yapacağınız maddi konularla ilgili planlarda olumlu ilerlemeler kaydederek hayatı olan motivasyonunuzu arttıracaksınız. Dilerim her şey gönlünüzce olsun.
Sevgili Aslan Burçları, Akrep Burcu'nda meydana gelen ay tutulması sizin dördüncü evinizde etkili olacak. Hayatınızda partneriniz ya da eşiniz tarafından bazı sorumluluklara yönlendirilmiş olabilirsiniz. Evet, mental olarak yorgun olduğunuzu hissediyorsunuz ama ay tutulması ile birlikte artık bu omuzlarınızdaki yük hafifliyor. Bugüne kadar yaşadığınız sıkıntılar bitme noktasına varmış oluyor ve bundan sonra hayatınıza yepyeni bir sayfa açılıyor. Yaşadığınız süreçte geçmişte sizi zihnen ve bedenen yoran konular artık kapanacak. Bu ay tutulmasıyla birlikte yepyeni bir sayfa açılacak size. Sizi zihninizde yoran olaylar, konular bundan böyle geçmişinizde bırakmış olacaksınız. Dilerim bir daha aynı sıkıntılarla karşılaşmazsınız. Sevgili Başak Burçları, Akrep Burcu'nda meydana gelecek olan ay tutulması sizin üçüncü evinizde etkisini gösterecek. Haberleşmede, iletişimde bir hareketlenme yaşayabilirsiniz. Fiziksel sağlığınızda bu dönem içerisinde rahatsızlıklar hissedebileceğiniz anlar olacaktır. Eklem ağrıları, bedensel yorgunluklar gibi. Onun için bu dönem zarfında sağlığınıza imtina etmeniz gerekecek. Yine ay tutulmasında uzaklardan bir haber alabilirsiniz. Hukuksal bir davanız varsa bununla da ilgili haberler gelebilir. Yaptığınız işle alakalı daha bir sorumluluk alma, daha biraz yorulma hissedeceksiniz bu dönem içerisinde. Yalnız yaşayan Başak Burçlarının hayatına onları mutlu edecek bir partnerleri yine bu dönem içerisinde girebilir. Ya da hayatlarındaki partnerleriyle alacakları duygusal destek ile hayatlarında köklü bir değişime gidebilirler. Umarım mutluluklarınız daim olur. Sevgili terazi burçları, sizler ise Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan ay tutulması etkilerini ikinci evinizdeki konular üzerinde hissedeceksiniz. Öncelikle parasal konularda gelir gideriniz, krediler, borçlar, ödeme planları ile alakalı yeni planlarınız olacak belki de. Yeni bir ödeme planlaması yapacaksınız. Geçmişte kalan aşkınızla ilgili sorunlarınız ya da parasal konulardaki sorunlarınız artık boyut değiştirecek. Bu sorunları çözme noktasına geleceksiniz ve yeniden kendinize olan özgüveniniz artacaktır. Sağlık sorunlarınızla ilgili problemleriniz varsa bunların da artık şifalanma zamanı. Yeni bir yaşam şekli, planlı beslenme ile birlikte artık sağlığınızdaki sorunlardan pozitif sonuçlar alacaksınız. Ve bu hem sizi hem çevrenizdekileri mutlu edecektir. Size sağlıklı ve mutlu günler dilerim.
Sevgili akrep burçları, sizler için önemli bir ay tutulması. Çünkü sizin burcunuzda gerçekleşecek. Bu tutulmanın etkileri size iş ve günlük hayatınızda kadersel değişimler getiriyor. Zaten siz hareket etmeyi, değişimleri seversiniz. Tam da size göre bir dönem başlıyor artık. Eski sayfaları kapatıyorsunuz. Ben duygusunu bırakıp önce benim dediğim olsun inadından vazgeçme zamanınız. Eşiniz, iş ortağınızla ortak gelir sağladığınız kişilerle alakalı geçmişten süregelen konular gün yüzüne gelebilir. Ancak birlikte alacağınız kararlarda artık biz demeyi öğreneceksiniz ve alacağınız bu kararlar kadersel değişimleri size yaşatabilir. Çocuk sahibi akrep burçlarının çocukları ile ilgili güzel gündemleri yine bu dönemde olacaktır. Yalnız olan akrep burçlarının ise hayatlarını onları mutlu edecek bir yeni aşk girebilir. Sizlere mutluluk dolu günler diliyorum. Sevgili yay burçları, sizin on ikinci evinizde etkili olacak akrep burcundaki ay tutulması sağlık konusuna dikkat çekiyor. Öncelikle bağışıklık sisteminize çok özen göstermelisiniz. Geçmişte yaşadığınız sağlık sorunlarınız varsa bu dönemde tekrar gün yüzüne çıkabilir. Sizi sağlık problemleriyle biraz meşgul edebilir. Bu dönemde ayrıca sizden saklanan, gizlenen bir olayı da öğrenebilirsiniz. Arkanızdan dönen dedikodular, laflar kulağınıza gelebilir. Bu dönem bazı yakın çevrenizdeki kişilerle de yol ayrımına geldiğinizin zamanıdır. Size faydası olmayan kişileri hayatınızdan çıkarma kararı alabilirsiniz. Yine bu dönemde ailenizden alacağınız destekler olacaktır. Bazı yay burçları ise ev veya yaşadığı yerden başka bir yere yer değiştirme ve kısa seyahatler de yapabilirler. Umarım sizi mutlu eden yolculuklar yaparsınız. Sevgili Oğlak burçları, sizin on birinci evinizde etkili olacak Akrep burcundaki ay tutulması arkadaş çevreniz, toplumsal ilişkide bulunduğunuz kişiler veya aile içerisindeki geçmişten süregelen bir türlü neticelenmemiş sürtüşmeler, çekişmeler gibi sorunlu, tartışmalı konularda bu ay tutulması zamanı tamamen biterek üstü kapatılıp unutulacaktır. Ve bugüne kadar kurduğunuz hayallerinizin de üstünü örterek kendinize yeni bir rota, yeni bir yol çizeceksiniz. Geçmişte ertelenmiş ya da unutulmuş bir borç tekrar gündeme gelebilir. Maddi konularda biraz sıkıntılı yaşayabilirsiniz. Onun için yeni bir bütçe ayarlaması yapma gereğini de yine bu ay tutulması zamanında hissedeceksiniz. Sizlere bol kazançlı, mutlu günler dilerim.
Sevgili Kova burçları, Akrep burcundaki ay tutulması sizin onuncu evinizde meydana gelecek. Ev, aile, toplumsal statünüzle ilgili etkiler alacaksınız. Birçoğunuzun ailedeki uzun süredir devam eden e, sürencemede kalmış konuların kapandığını, bittiğini görerek bir ferahlama yaşayacaklardır. E, bazılarınızın ev taşıma, yer değiştirme ya da iş değiştirme gündemleri ortaya gelebilir. Geçmişte kalan konularda yine bu ay tutulması zamanında tekrar gün yüzüne çıkacaktır ama bu konuların artık tamamlanma ve konuların kapatılma zamanı olacaktır. Maddi konularda önünüze çıkacak fırsatları, şansları değerlendirebileceksiniz. İlahi güç tarafından korunduğunuzu hissederek dualarınızın, dileklerinizin kabul olduğunu da yine bu dönemde göreceksiniz. Size sağlıklı günler dilerim. Sıra geldi balık burçlarına. Sevgili balık burçları, sizin dokuzuncu evinizde meydana gelecek olan Akrep burcundaki ay tutulmasının etkilerini öncelikle haberleşme konusunda alacaksınız. Belki çevrenizdeki kişilerin sorunlarıyla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Veya geçmişte olan sorunlar tekrar gün yüzüne de gelebilir. Ama bunların çözüm noktasına getirmek için siz biraz efor sarf edeceksiniz. Yayıncılık işleriyle uğraşanlar, yurt dışı ile iş yapanlar, ticaretle uğraşan balık burçlarının ise bu dönemde hayatlarında bu yaptığı işlerle bir hareketlenme olacaktır. Ay tutulması ile birlikte hayatınızda yeni bir vizyona başlangıç yapacaksınız. Hayallerinize kavuşmak için umutlarınıza doğru e, yürürken e, gökyüzünden size güzel destekler olacak. Bunlara tek tek kavuşmak için ay tutulması size güzel bir başlangıç olacaktır. Yeni bir başarıya ulaşmak, yeni yolda ilerlemek, çevrenizdeki arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan da bu konularda destekler göreceksiniz. Bu da sizin özgüveninizi daha da arttıracak, kendinizi daha özgüvenli hareket etmenizi sağlayacaktır. Sevgili dostlar, ay tutulması ile alakalı anlatmak istediklerimi size bahsettim. Ay tutulmasının etkilerini hepimiz üzerimizde hissedeceğiz. Umarım hepiniz için güzel bir ay tutulması süreci olur. Bir sonraki videoda da ben yine sizlerle görüşmek istiyorum. Video ile ilgili yorumlarınızı videonun altına yazarsanız bundan da çok mutlu olurum. Görüşünceye kadar hepinize sağlıkla, mutlulukla dolu günler dilerim efendim. Hoşça kalın.